Ara hacıyı ara.
Hayırdır müdür bey? Kimin tavuğuna kış dedik? Ya savcı, ya ne yapsan? Yontma taş devrindeyiz. O 12 bin sene önceydi.
Ressama da nasıl ters baktıysa Nemrut gözleri özel çalışmış.
Oğlum çok şanslısınız. İçeride bir doktor yok. İçeride bir melaike var.
Sen ne konuşuyorsun hacı abi? Sıra bende zaten.
Dur lan dur, bir şey diyeceğim. Ben bir gireyim çıkayım, aklını alayım şunu, bekleyin siz.
Sıra bende mi? Abi önden ben girsem nasıl olur biliyorsun, dertlerim var çok zor.
Kimde lan sıra? Sıra bende, bende, bende mi?
Ben
Tamam tamam.
Sıra bende.
Sırma saçlı dedeme bak lan. Ne zannediyorsun kendini pis herif?
Ulan mabadıma soktun. Ya kesseydi bir yerim. Bak ulan burada.
Dikkat et. Kestirme mabadı.
He. Oğlum bir tane ayıya inanıyorsunuz, bana inanmıyorsunuz. Hayır. Şşş. Bir savcı bir hırsız. Siz hayırdır oğlum? Eğer bu plan işlemezse hepimizin sülalesini silerler.
Hayatımda aldığım en zor ama en doğru kararı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Cinsiyet değiştirecek galiba.
Savcı, savcı, yalancı savcı. Siz kaçıyorsunuz değil. Beni de alın yanınıza. Beni de alın, beni kurtar. Freedom savcı, freedom. Yüzümü kapattı.
Herkes ölmüş ya.
Oo, bir savcı gördüm sanki. Allah kabul etsin. Yürü. Yont savcı sen, yont. Sabaha kadar ateşi de bulursan.
16 kane.
Vallahi eskiden modem vardı böyle 56K falan ama.
Günaydın.
Sağ ol. Bin. He, bineyim de tutukla. Dinle de öl. Evreka! Ya hani Arşimet söylüyor ya. Ya her neyse.
Alın bunları. Bu ara çok rahatsınız siz.
Alın beni.
Al al al.